Kançiçekleri dizisinin başrolleri Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş röportaj verdi. Barış Baktaş'a diziyle alakalı Yağmur Yüksel'le birlikte de çok eleştiri alıyorsunuz, kötü eleştiriler de alıyorsunuz. Siz bunu beraber nasıl karşılıyorsunuz sorusuna yakışıklı oyuncu Barış Baktaş şöyle dedi, kıskanıyorlar. Bizim başarımızı, dizimizin ivmesinin gittikçe yukarı doğru çıkması tabii ki tepki topluyor. Ayrıca şöyle de ekledi, meyve veren ağaç taşlanır ya da linçlenmeye ve bir şeylere başlandıysa doğru yolda ilerlediğinden emin olman lazım. Sadece genel anlamda sadece kendim için söylemiyorum. Kim olursa olsun düşmanımın bile olsa ailesine düzgün çizgiyi koruyarak davranmak gerekiyor, dedi. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel'e ise, aşk var mı sorusunun üstüne Yağmur Yüksel aşk var diyerek şakacı tavırlarla kan çiçeklerini gösterdi. Ardından güzel oyuncuya çok eleştiriye maruz kalıyorsunuz, bu sizin modunuzu düşürüyor mu? Aslında ben ilk diziye başladığımda da bu tarz şeylere maruz kalıyordum. Sonra bunları düşündüm ve şöyle analiz ettim. Ben belki de bunlarla güçlü oluyorum. Çünkü eleştirilere bakınca ben de kendime bakıyorum, doğru olan eleştirilere saygı duyuyorum ve sonra daha güçlü oluyorsun çünkü insanlar seni sevmese de önemsiyor. Yani sevmediğin birini o kadar önemsemezsin değil mi? Demek ki beni eleştirenler bana ağır hakaret edenler de bana karşı bir zaafı var bence. Her eleştiriye açığım, saygım sonsuz. Sadece aileme, kendi kişisel hayatımda özel hayatımdaki şeyleri kaldıramıyorum. Ama eleştiri, kötü kalpli insanlar, kötülük bunları görmüyorum, hiçbir zaman görmedim. Hiçbir zaman bakmadım, okumuyorum. Kendi kendilerine yazıyorlar kötü olan şeyleri. Ve ben yoluma bakıyorum çünkü bu benim yolum. Ve ben bunlara bakarsam önüme bakamam. Öyle düşünüyorum, diyerek cevap verdi.